Vukifu'na bakacaktık. Bütün türevleriyle mi? Evet. Bütün türevleriyle sadece dört yerde varmış. İlginç. İlki bizim okuduğumuz ayette En'am suresi yirmi yedide. İkincisi bu kez En'am suresi ha otuzda. yirmi yedi daha önce gördüğümüz ayetti. Orada dikkatimizi çekmemiş demek ki. Vukifu, dikeltildiklerinde. Başka nerede var? Sebe suresinde var. otuz birinci ayet. Yine zalimler. Yine tevkif edilmişler. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, kafirler dediler ki لَنْ نُؤْمِنَ بِهَذَا الْقُرْآنِ, biz bu Kur'an'a inanmayacağız, iman etmeyeceğiz. وَلَا بِالَّذ۪ي بَيْنَ يَدَيْهِ, onun öncesindekilere de iman etmeyeceğiz. وَلَوْ تَرَى, diyor Allah Azze ve Celle, bir görsen, اِذِ الظَّالِمُونَ, zalimleri, mevkufûne, tevkif edilmişler, اِنْدَ رَبِّهِمْ, Rablerinin yanında. يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ الْقَوْلَ, birbirlerine sözü bırakıyorlar veya birbirlerine sözü çeviriyorlar. يَقُولُ الَّذ۪ينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا, zayıf düşmüş olanlar, zayıflaştırılmış olanlar müstekbirlere diyorlar ki لَوْلَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ, sizler olmasaydınız bizler mümin olurduk. Bu aralarındaki hesaplaşma veya didişme Allah Azze ve Celle'nin huzurunda zayıflarıyla, ileri gelenleriyle zalimlerin bütünü tevkif edilmişler, ayaktalar, dikeltilmiş durumdalar. Mevkufune, aynı kelime, yine zalimler.
Arştaki vakfeyle aynı değil mi hocam?
Aynı kelime tabi. Orada da ayakta durma anlamında.
Vakfede Vakfe.
Vakfe, evet. Sebe suresi otuz birinci ayetti. Son geçtiği yer Saffat suresi yirmi dördüncü ayet. Vakifuhum, ve onları dikeltin. Tevkif edin onları. İnnehum mes'ulun. Onlar hesaba çekilecekler, sorgulanacaklar. Saffat suresi bu yirmi dördüncü ayeti. Yine zalimlerle alakalı olsa gerek. Gidelim hemen Saffat suresine.
هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ الَّذ۪ي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ. Bu fasıl günü. Yalanlayıp durduğunuz. Burada diyor ki Allah Azze ve Celle اُحْشُرُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, zalimleri toplayın. وَاَزْوَاجَهُمْ ve benzerlerini, eşlerini veya وَمَا كَانُوا يَعْبُدُونَ ve Allah'tan gayrı taptıklarını hepsini bir araya getirin. Min dunillahi. Fehduhum, sonra onları yoluna koyun. İlâ sıratil cehim, cehennemin yoluna koyun dedikten sonra bakın cehennem yoluna konmuşlar. Belli ki cehennem yolunda bunlar ilerletilip cehenneme getiriliyorlar. Orada vakifuhum, orada dikeltin, ayakta bekletin onları. İnnehum mes'ulun, onlara sual sorulacak, onlar sorgulanacaklar. Burada da yine tevkif edildikleri bir durum.
Sıratı da cahimle beraber
Hı?
Sıratı cahimle beraber.
Evet, cehimin sıratla birlikte kullanıldığı bildiğim kadarıyla yegane ayet bu. Sıratın yoluna diye dosdoğru cehennem yoluna bir yere uğramaksızın, herhangi bir yerle şey yapmaksızın ila sıratıl cehim.
Dost cehennem yolu.
Evet.